İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar KAP'ta 28.12.2023 seans bittikten hemen sonra 6'yı 38 geçe arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna bir yeni iş ilişkisi haberi geldi. Bir de habere geçmeden önce arkadaşlar 30 ve 31 Aralık'la 1 Ocak tarihleri arasında yaklaşık 200 tane hissenin teknik analizini yapacağım. Bu yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna da basıp yorum da yaparsanız çok memnun olurum diyelim. Ve gelin hemen ilk hissemiz olan Anel Elektrik Proje Taahhüt ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi. Baktığımız zaman Şotun Kağıt İşleme Fabrikası projesi mekanik ve elektrik işlemleri MEP hakkında arkadaşlar. Haber çok çok güzel, onu söyleyeyim. Belki de bu ayın en güzel haberi diyebileceğimiz bir haber. Şimdi tabii şöyle onu anlatacağız. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama. Evet, müşteri Shotton Mill Ltd diye bir şirket. İş ilişkisinin başlamasının öngörülü tarih 28 Aralık 2023. Arkadaşlar şu anda paradan bahsedelim. 154 milyon İngiliz sterlini. Bu Türk lirası karşılığı da 37 lira 59 kuruş arkadaşlar. Bu saat itibariyle İngiliz sterlini 5 milyar 788 milyon 860 bin Türk lirası arkadaşlar. Tabi bu hemen löp diye imzalamadılar. Onu şunu anlatalım. Haber şu aslında: şirketimizin hisselerin tamamının sahibi olduğu İngiltere'de mukim bağlı ortaklığımız Anel Engineering ve Contracting Ltd şirketinin İngiltere'de yerleşik firma olan arkadaşlar ihale edilen Şatın Kağıt İşleme Fabrikası'nın ile ilgili birim fiyat teklifimiz işveren tarafından uygun bulunmuş ve projeye ilişkin niyet mektubu imzalanak tarafımıza iletilmiştir. Bahse konu niyet mektubu arkadaşlar imza ederek kabul edilmiştir diyor. Proje iki aşamada yürütülecek, onu söyleyelim. Niyet mektubunun imzalanmasıyla birlikte sözleşme görüşmelerine başlanması ve bu görüşmenin 2 ay içinde tamamlanması planlanmıştır. Bu süre işveren opsiyonunda en fazla bir ay daha uzatılabilecektir. Birinci aşama niyet mektubu kapsamında mobilizasyon ve proje çalışmalarına başlanacaktır diyor. İkinci de arkadaşlar sözleşmenin taraflar arasında imzalanması halinde başlayacak ikinci aşamada öngörülen inşaat süresi niyet mektubu tarihinden itibaren toplamda 18 ay olacak. Taraflar arasında mutabık kalınan proje bedeli 154 milyon arkadaşlar İngiliz sterlindir. Sözleşme görüşmenin tamamlanmasının ardından gerekli açıklamaları yatırımcılarımıza ve kamuoyuna paylaşılır diyor. Kamuoyu ve yatırımcılarımıza saygıyla sunarız. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Şirketi tabii ki her ne kadar bağlı ortaklığı da olsa arkadaşlar komşu da pişer bize de düşer şeklinde mutlaka bir bağlantısı olur diye düşünüyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.